Efendim herkese yeniden merhabalar. Ee, son bir haftadır e, belirttiğim gibi Suriye'deki terör örgütü P K K'ya yönelik e, operasyon olgusu yavaş yavaş e, gerçekleşmeye başlıyor. E, Türk Silahlı Kuvvetleri ve e, Suriye Milli Ordusu birlikleri e, Rusların boşalttığı alanlara e, zırhlı birlikler ve pikaplarla gitmeye çalışıyorlar, gidiyorlar, yerleşmeye çalışıyorlar ve bazı yerlerde üsleri ele geçirdikleri bilgisi geldi. Henüz netleştirmedim ancak e, Tel Rıfat bölgesinin e, şu anda Türk Silahlı Kuvvetleri'nin tamamen kontrolüne geçmiş olduğu belirtiliyor. Çevresi, şehir merkezi değil, bölgesi söyledim, o lafa dikkat. Ee, Suriye operasyonu kesinlikle olacak. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin e, işte e, kendi e, onurunu kurtarmak adına yaptığı işte DAEŞ'e yönelik operasyonlar e, zafiyete uğramasından endişeleniyoruz gibi e, açıklamasını hiç ciddiye almayın. Bunlar suya trit açıklamalar. E, müttefikleri olan P K K'yı kandırma ve bir de dünyaya karşı kendi onurlarını korumaya yönelik açıklamalardır. Bunların hiçbir etkisi yoktur. E, bu konuda Ruslar hiç sesini çıkarmıyor. Anlaşılan o ki Ruslar kendi başlarının çaresinde, derdinde, canlarının derdinde, başlarının çaresine bakmaya çalışıyor. İkincisi ve en önemlisi, bütün dünya kendisini sık boğaz ettiği bir dönemde hava, e, deniz ve kara sahasını e, Rus sivil e, ve ticari e, seyahatlerine açık bırakan Türkiye'ye karşı böyle bir ihanete veya böyle bir e, densizliğe girmeyeceği çok net bir şekilde anlaşılıyor. Ruslar bu konuda e, sıkıştıkları için e, bu sessizliğe büründüler. Bunu belirtelim. E, tekrar söylüyorum, operasyon e, başladı fiili olarak, resmi olarak, yani sıcak teması e, sanırım Cuma günü e, bekleniyor. Ben o yönde tahmin ediyorum. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Metehan'dan bu yana e, bütün e, hareketlerini okumaya çalışan biri olarak söylüyorum. Özellikle İslam'dan sonraki Türk Silahlı Kuvvetleri'nin e, büyük fetihleri veya büyük fetihlere giden ilk fetihlerin e, tamamı Cuma namazı veya Cuma sabahı ezandan sonra e, yapılmış. Bu da çok enteresan. Bu da Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir e, mottosu olsa gerek. Şimdi e, P K K'yı çok ciddi bir e, telaşa sardı. Bu konuda e, Türkiye'nin atacağı adımlar bu sefer oldukça kesin ve net e, ve e, P K K e, Türkiye sınırından otuz kilometre, bazı yerlerde otuz dört kilometre içeri e, itilecek. Türkiye e, bu konuda sivillere yönelik ciddi anlamda hassas davranacağını herkes biliyor. E, ancak sivillerin çatışma bölgesinden e, uzaklaşmasına da e, yol açacak, koridorlar açacak. Bu konuda e, aldığım bilgilerden öte e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin operasyon yetenek ve sürdürülebilirliğine baktığımda e, bütün e, çatışma sahalarında sivillerin güvenli bir şekilde, karşı tarafa ait siviller de olsa güvenli bir şekilde, e, şekilde çatışma bölgesinden uzaklaşmasına hem yol veriyor hem de yardımcı oluyor. Bu dünyada e, hemen hemen özellikle modern dünyada hiç görülmeyen bir e, centilmenlik. E, Batılı ordular bildiğiniz gibi e, Ruslar da dahil buna, girdikleri yerlerde, e, savaştıkları ülkelerde sivil asker ayrımı yapmaksızın her e, alanı cehennem topuna çeviriyorlar. Şimdi e, operasyon başladı. Duracağı yer nedir? Bu konuda sanırım Amerika Birleşik Devletleri'nden ciddi baskılar gelmeye e, başlayacak, gelecektir. Ancak Türkiye bu baskıları ne kadar ciddiye alacağı şu anda kestirmek mümkün değil. O anki konjonktür neyi gerektiriyorsa Türk Silahlı Kuvvetleri onu yapacaktır ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir hedefi vardı. O hedefi gerçekleştirirken Ruslar girdi araya, dediler ki biz burada güvenliği sağlayacağız, hatta ortak devreye atalım dediler. Fakat Rusların garanti verdikleri bütün bölgelerde Türkiye'ye, oradaki Türk Silahlı Kuvvetlerine ve Türkiye topraklarına yönelik aralıksız terörist faaliyetler yapıldı. Birçok sivil e, asker ve e, kamu görevlisi şehit edildi. Türkiye şimdi bunun gereğini yapacağı çok net. Ancak e, Sincar hattıyla e, Suriye, Türkiye, Irak sınır hattının ne kadar güvene alınacağı konusunu henüz kestiremiyorum. Fakat e, Türkiye her ne pahasına olursa olsun P K K'nın Irak'tan lojistik ve e, askeri destek almasını kesmek için o hattı keseceği, kesmek zorunda olduğunu söylüyorum. Bundan hareketle, bu düşünceden hareketle o bölgede operasyon yapacağını e, öne sürüyorum. Şimdi e, bir e, gelen bilgi, bugün e, ikindiden sonra e, Türk ordusuna ait e, zırhlı birlikler e, Fırat Kalkanı bölgesine giriş yaptılar. E, bu Fırat Kalkanı bölgesinden e, ciddi bir operasyonun yapılacağının göstergesi. E, Suriye'deki P K K'nın sonu geldi, çok net bir şekilde söyleyeyim. Aynı şekilde Kandil'de de e, ciddi bir e, son e, söz konusu. P K K oralardan kazanıyor. Özellikle son Pençe Kilit operasyonunda P K K'ya ait her şey yerle bir ediliyor. Fakat burada e, Rusların boşalttığı yerlere İranlı teröristler, İran'ın desteklediği terör örgütleri ve İranlı milislerin yerleştiği bilgileri geliyor. Sanırım onlar Türkiye ile çatışma girmeyi göze almayacaklardır. Türkiye operasyon başlattığında veya operasyon sırasında veya başlamadan önce, bu üç ihtimali söylüyorum, Ee, İran'a bu konuda net bir uyarı yapacaktır ve eminim İran'dan gidecek bir telefon veya bir e, bilgi bütün teröristlerin ve milislerin e, işgal ettikleri yerden çekilmelerine sebep olacaktır. Aşağı tarafta Esad birliklerinde bir hareketlilik göremiyorum. E, son yirmi dört saattir aralıksız hem gece hareketlenmeleri hem gündüz hareketlenmeleri takip ediyorum. Rutin hareketlenmelerin dışında herhangi bir lojistik veya zırhlı birlik hareketliliği yok. E, çoğunlukla rutin askeri hareketlenmeler var. Bu da demektir Esad birlikleri de Türkiye'nin yapacağı operasyona karışmayacak. Ya ama e, dünkü videomda da söyledim. Bu hat binlerce kilometrelik, bakın binlerce kilometrelik bir tünel ağı kurulmuş, bir network örümcek ağı kurulmuş ve bunların tamamı mayınlanmış, tamamı tuzaklanmış durumda. E, dolayısıyla Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yer üstündeki ilerlemesi e, hemen aynı hızda oraların yeniden sivil alana açılmasını e, sağlamayacaktır. O bölgelerin e, temizlenmesi, güvenliğinin sağlanması gerekiyor. Mayınlardan ve tuzaklardan arındırılması gerekiyor. Bu da hayli zaman alır. E, cephedeki sıcak temas çok hızlı ve çok kolay olur. Ancak mayın ve tuzak temizleme işi aylar, bazen alandan dolayı veya o, o sofistike e, ağdan dolayı yılı bile bular. E, bulduğu oldu. Hatta bazı ülkelerde yılları bile buluyor. Fakat Türkiye'nin mayın ve tuzak konusundaki e, dünyada engin tecrübesinden hareketle ben ayları bulacağını e, söylüyorum. E, bu konuda Türk e, ordusu Amerikan ordusundan daha tecrübeli. Mayın e, ve tuzakları etkisiz hale getirme konusunda. E, evet, yani bu kimisi için müjde, kimisi için güzel bir haber. Suriye'deki P K K temizleniyor. Ancak benim üstünde özellikle durduğum e, onlarca polis, asker ve sivilin katili olan Ferhat Abdi Şahin Kod adlı Şahin Cilo teröristi ele geçirilecek mi, geçirilmeyecek mi? Şu anda e, bir Amerikan üssünde orada korunuyor. Amerikalılar bunu teslim edecek mi, etmeyecek mi? Türk ordusuyla Amerikalı askerler karşı karşıya gelecekler mi? Veya Türkiye'nin şu anda hedefinde Ferhat Abdi'yi etkisizleştirme gibi bir plan var mı? Onu bilemiyorum. Ee, daha önce de belirttiğim gibi Bahoz Erdal Suriye'ye kaçtı. Hafız Esad'ın e, yönetiminden e, onay alarak ve onun güvenli bölgesine yerleşti. Bahoz Esad kısmen e, sakat. En son yapılan operasyonda ölmedi. E, kısmi sakatlığı var, yürüme sorunu var. Ayrıca e, alınan bilgilere göre e, arada bir hafıza kaybı da yaşıyor. Fakat bu bilgi oldukça eski. Belki hafıza kaybını yeniden kazanmış olabilir. Hafızası yeniden, e, o hafıza kaybı sorunu ortadan kalkmış olabilir. Şimdi esas ikinci problemimize gelelim. E, ben ısrarla söylüyorum. bin dokuz yüz doksan üç yılından bu yana ısrarla söylüyorum. Amerika Birleşik Devletleri Türkiye ile savaşacak veya Türkiye ile savaşmayı planlıyor. Bakın iki bin üç değil, on üç değil, bin dokuz yüz doksan üçten beri tam mesle-, mesleğimde çiçeği burnunda olan bir gazeteciydim. Ee, Amerika Birleşik Devletleri'nin bütün körfezde üsler kurması, öbür taraftan Avrupa'da yığınaklar yapması ve bu yığınakların daha çok Balkan merkezli olması onun tek hedefi Türkiye olduğunu gösteriyor. O, o bundan hareketle o iddiamı ortaya atmıştım ve e, maalesef çeyrek yüzyıl sonra bu gerçekleşmeye doğru hızla ilerliyor. En son Yunanistan'la yaptıkları e, ortak tatbikat da hedef ülke açık ve e, net bir şekilde Türkiye'ydi. Adaları düşman saldırısından korumak. Ege Deniz'de kim var? İki ülke var. Türkiye ve Yunanistan. Or-, bu, bu durumda tatbikatı yapan Yunanistan olduğuna göre düşman ülke Türkiye'dir. Evet, Amerika Birleşik Devletleri ilk kez resmi olarak Türkiye'yi düşman ülke e, olarak e, konumlandıran bir tatbikat yaptı. Bu tarihe kaydedilmeli ve yarın öbür gün Amerika ile silah silah karşı karşıya geldiğimizde Amerika, ilk densizliğin Amerika'nın yaptığını e, unutmamamız lazım. Hani kendilerinin bir filmi vardı, bir film dizisi vardı, Rambo. Evet, Rambo'ydu. O Rambo ilk e, birinci bölümde şeydi, ilk kanı onlar kattı. Bu anlamda ilk kanı Amerika Birleşik Devletleri akıttı. Türkiye'yi resmen düşman ilan etti. Yunanistan'la geçtiğimiz hafta yaptığı tatbikatla. Hatta geçtiğimiz günlerde haftası bile dolmadı. Dört gün önce e, sona erdi bu tatbikat. Şimdi e, Amerika Birleşik Devletleri diğer yandan e, Yunanistan'ın e, haricinde Balkanları da e, silah deposu yapmaya çalışıyor. Fakat burada ben bir konuya dikkat çekmek istiyorum. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Türkiye ile Yunanistan arasında Yunanistan'ın ısrarlı talebi sonucunda turizm faaliyetlerinin etkilenmemesi için on beş Haziran on beş Eylül tarihleri arasında Türkiye ile Yunanistan arasında Ege Denizi'nde askeri faaliyet yapılmayacak diye bir moratorium ilan edildi, imzalandı. Fakat Yunanistan bu moratoryuma hiçbir zaman sadık kalmadı. Her e, mor-, e, moratorium tarihin bittiği on beş Eylül günü Yunanistan Navtex ilan ediyor ve bu bölgede e, Türk e, Ticaret gemilerinin, balıkçı gemilerin, askeri gemilerin e, dolaşmasını engelleyen uluslararası hukuka dayanan bir Navtex yayınlıyor ve bu Navtex e, hep her yıl on beş Eylül'de yayınlanır. Ve böylece Türkiye sürekli tahrik ediyor. Yunanistan e, açıkça moratoryumu kendi lehine kullanıyor. Ve iyi niyette e, uzak bir şekilde bu moratoryumu istismar ettiği çok net bir şekilde ortada. Bunu artık dillendirmemiz gerekiyor. Türkiye, Yunanistan tarafından suistimal edilen ve Türkiye aleyhine işletilen bu moratoryumdan derhal çekilmeli ve bu moratoryumu iptal etmeli. Yani Türkiye ne olursa olsun, ne pahasına olursa olsun Adalar Denizi'ndeki, direkt e, diğer adıyla Ege Denizi'ndeki e, on beş Haziran on beş Eylül tarihleri arasındaki e, ilan ettiği moratoryumu iptal etmeli. İptal etmesi durumunda Yunanistan işte o zaman e, oturup kendi başının çaresine bakacak. Bu sefer Amerika Birleşik Devletleri Yunanistan'la birlikte hareket etmek veya etmemek zorunda kalacak. Burada Amerika'nın e, kendi içerisinde ciddi bir tartışmaya sebep olmamız gerekiyor. Bu tartışmayı doğurmamız gerekiyor. Türkiye ne pahasına olursa olsun, zaten hiçbir pahası yok. Bu moratoryumu iptal etmeli. on beş Haziran on beş Eylül tarihleri arasındaki moratoryumu iptal ettiğini ilan etmeli. Hele bu en son yapılan, Amerika ile birlikte yapılan ortak tatbikat, e, bu e, açık bir şekilde hedef ülke Türkiye'ydi ve bunun bir cezası olması lazım. Türkiye o moratoryumu iptal ettiğinde Yunanistan'ın adalar turizmi yüzde elli en az, yüzde otuz beş en az etkilenecektir olumsuz anlamda. Yunanistan zaten tek geliri turizm geliri. Siz turizm gelirinin yüzde otuzunu etkilediğinizde, olumsuz olarak, negatif olarak etkilediğinizde düşman ülkenin veya kendisini düşman olarak size ısrarla dayatan ülkenin nasıl bir hale dönüşeceğini tahmin edersiniz artık. Zaten bildiğiniz gibi Yunanistan bütün topraklarını satsa dahi borçlarını ödeyemeyecek bir durumda. Bu Yunanistan ekonomisini daha da çökertecektir ve bu Mitsotakis e, terbiyesizliğinin de gitmesine sebep olacaktır. Gerçi e, diğer hükümetler veya Syriza gibi işte sözde solcu hükümetlerin de bir megaloida e, ası var. Onlar da megaloidacıdırlar, Yunan faşistidirler. Siz sosyalist lafına bakmayın. Türk, Türk solu gibi, Türk solu nasıl faşistse Yunan solu da öyle faşisttir. Çünkü Avrupa solunu e, hepimiz biliyoruz. Bu C I A'de açıkları bin dokuz yüz doksanların sonunda doksan yedi doksan sekizde Avrupa'da sol hareketli C I A, C I A başlattı diye. O zaman e, C I A'nin Fransa direktörü bunu açıklamıştı. Fransız medyasına konuşmuştu sanırım. Hafızam beni yanıltmıyorsa ya Liberasyon ya da Le Monde olacaktı. E, uzunca bir röportajda bunu söylemişti. altmış sekiz Gençlik Hareketi'nde C I A başlattı. Avrupa'daki sol örgütleri C I A kurdurdu diye. Yani e, O yüzden Avrupa solu, özellikle daha doğrusu Yunanistan solu, şu anda konumuz Yunanistan olduğu için Yunanistan solu ve Türk solu gerçek anlamda faşisttirler. Çünkü mayası sağlam değil. Mayası sol karşıtı olan kapitalist, emperyalist bir ülkeden alındığı için faşisttirler. Ancak diğer hükümetler, Syriza gibi sol, sol veya sosyal, sosyal demokrat partiler bu Mitsotakis gibi sağcı faşistlerden daha dikkatli davranırlar. Türkiye'yi kızdırmamak adına. Türkiye ne pahasına olursa olsun, son olarak söylüyorum, bu moratoriumu iptal etmeli. O zaman bakalım el mi yaman, bey mi yaman? Ee, P K K'ya Suriye'de devlet garantisi veren, dün P K K'nın e, haber ajansı A N F açıkladı. Demişti ki işte e, Suriye'deki işte Kürt kanton yönetimi e, garantör devletlere Türkiye'nin kendilerine saldıracağını bildirdi. Garantör devletler. Kimsiniz size garantörlük veriliyor? Demek ki onlar e, P K K'lılara garanti verdiler. Devlet kurma garantisi verdiler. Kim bunlar? Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği ve Rusya. Şimdi e, Türkiye Yunanistan'da bu moratoriumu iptal etsin. Bakalım Amerika nasıl Yunanistan'a sahip çıkacak veya Yunanistan'ın kaybolan e, turizm gelirlerinin yüzde otuzunu nasıl karşılayacak hep beraber göreceğiz. Yarın buluşmak üzere efendim. Hoşça kalın.